Evet dostlarım, yepyeni bir Wild Rift videosuna hoş geldiniz. Bugün yine Catalina'mla yan yanayız ve Wild Rift videosunu çekmek için buradayız. Wild Rift'i hala indirmediyseniz yani ayıp ediyorsunuz dostlarım. Bence indirin, açıklamadaki linklerden şu anda Wild Rift'i indirebilirsiniz. Ayrıca ekranım şu anda, ekranda nickim çıktı şu an, Suç Bora'nın şapşik görüyorsunuz. Buradan ben de arkadaş isteklerinizi kabul ediyorum ve sizlerle Wild Rift oynuyoruz. O yüzden bunları da yapmayı unutmayın. Bugün Catalina bir etkinlik gelmiş Wild Rift'te.
Evet.
Etkinliğimizin adı dostlarım çifte kaligraf koleksiyonu, tamam mı? Bu önemli bir etkinlik çünkü bak ne diyor, çifte kaligraf koleksiyonu etkinliğinde kostüm, sandık ve çok daha fazla ödül kazanabiliyormuşuz. Buna bir girelim bakalım. Bak burada Catalina dönüm noktalarında, şimdi bak ben buradan bu parayı vererek Catalina bunları vereceğim, tamam mı? Ve böyle görmüş olduğun gibi bunlardan açacağım Catalina. Aa, bunu açtım, diğerlerini açamıyor muyum? Lütfen önce dönüm noktası gereksinimini karşıla diyor. Ne gereksinimi? Ne gerekiyormuş? Aa, bunu açamadım. Ama yani bakın şu anda iki tane süpürgem var. Peki bu süpürgelerle ne yapıyorum Catalina? Bak bir tane açayım mı?
Aç bir tane.
Hadi bir şey ver be. Bakın buradan bir çekiliş hakkı gibi bir şey aldım ve galiba kostüm gelecek Catalina bak. Bunlar özel kostümler dostlarım. Mutlaka Wild Rift'i indirin. App Store'da, Android'de ücretsiz. Ne geldi? Ne lan bu?
Hayır.
8 şey geldi. Ne anlamadım, tamam ama bir tane daha var. Bir tane daha açalım. Bir tane daha açalım. Bir çekiliş hakkı için bir fırça daha harcadım. Oha, bir şey oldu. Ne oluyor?
Bir şey geliyor.
Bir şeyler oluyor şu an dostlarım. Savaş dönüyor şu an. Bir şeyler oluyor. Bam! O da ona vurdu.
Wow.
Kaligraf varız. Kostüm açtık.
Aa, çok güzelmiş.
Kostüm açtık. Çak çak çak. Brofist brofist. Love fist love fist love fist. Onayladım, onayladım. Güzel. Bak koleksiyon skoru 120. Vallahi kostüm açtık. Bu kostümler aşırı değerli dostlarım. O yüzden yani bunları yapmak gerek. Bak bunu açabiliyorum şu anda. 5 tane Catalina anahtar daha aldım, gördün mü?
Tek açalım. Böyle aç aç gidelim lütfen.
Açalım mı? Vallahi açalım ya. Ben de şu an bir merak ettim. Hadi abi 5 tane aç. Lan nerede? Aa, alamadım. Alamadım.
Süpürgen yok ki. Süpürge değil.
Ha, süpürge değil, şey süpürge lazım. Tamam, bunlardan açtık. Peki bu kasa mı, ne bu? Bunu ne yapılabiliyor? Ya galiba şu an başka bir şey yapamıyorum dostlarım anladığım kadarıyla. Bakıyorum şu anda ama bunları açmak için yeterli gereksinimlerim yok. O yüzden de ama siz bunu oynayarak biraz da bakarak yani Wild Rift'i indirip bunlara bakabilirsiniz. Buradan kostümler falan geliyor mesela. Buradan 2024 kostümlerini seçebiliyorsunuz. Bakın burada 2024'te de galiba bu etkinlik vardı. Bunlardan da alabiliyorsunuz ama ben kostümümü açtım abi. O yüzden de heyecanlıyım, mutluyum. Bak buradan böyle ödülleri de alabilirsiniz. Oynayarak buradan oyunculara karşı ödül de alabiliyorsunuz. Catalina, İstek gönderdim, artık tabletleri değişelim.
Evet.
Geldim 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 geldim. Bak 32 yeni isteğim var dostlarım. Gördünüz mü? Bak bunlar hep takipçilerim. Yani oyunu indirenler. Wild Rift'i bence indirin. Ücretsiz çok güzel bir oyun. 5v5 mob oyunu. O yüzden indirin yani Catalina, değil mi? Biz bayağı her hafta oynuyoruz.
Bence de.
Sizler de oynamak isterim yani. Aranızda böyle iyi takipçilerim varsa oynamanızı isterim. Bak mesela ismini Suç Baronu Zıp Zıp yapmış. Gördünüz mü bir takipçim? İsmi Suç Baronu Zıp Zıp. Şimdi o zaman bugün uzun bir süre sonra Catalina başlatsana oyunu. Hazırım ben, hazır verdim. Uzun bir süre sonra ilk defa düz bir Wild Rift oynamak istiyorum. Challenge'sız, kill yarışsız. Düzgün bir Wild Rift videosu yapalım. Ne dersin?
Tamam, iyi oynamaya çalışıyoruz.
Sırt sırta verelim mi bu videoda?
İkimiz aynı takımdayız değil mi şu an?
Evet.
Evet.
Sırt sırta veriyor muyuz?
Veriyoruz.
Gerçekten mi?
Kol kolayız şu an.
Kol kolayız dostlarım. Sırt sırta veriyoruz bugün Catalina'yı. Bugün Catalina'yla herkesi yeneceğiz.
Ama yine de senden daha fazla kill alacağım.
Tamam. Aa, ben karakterimi alacağım. Bugün dostlarım sizlerin de çok sevdiği, benim de çok sevdiğim eşya alacağım yine. Hangi karakteri alacağım başka? Catalina başka hangi karakter alabilirim? Sen söyler misin bana?
Bilmiyorum ki.
En sevdiğim karakter bu dostlarım, Ashe. O yüzden ben Ashe'le oynayacağım. Takımımızda kimler var bakalım. Master Yi var. Orta koridor sen kimi alıyorsun?
Ben orta koridorum şu an, Lux'u alacağım galiba.
Lux'u mu alacaksın? Bak diğer karakter değiştiriyor.
Ya da Irelia alacağım. Tamam.
Benim kardeşimiz bak, soldaki kardeşimiz dostlarım Pantheon almış. Pantheon almış. Sen Irelia mı aldın?
Evet.
Ha, Master Yi güzel karakter. Şu anda ekibimiz güzel bak. Donanımlı bir ekibe sahibiz bence. Bu maçı kaybeder miyiz? Sanmıyorum. Kaybediyor muyuz dostlarım çok maç? Hayır, kaybetmiyoruz. Aa, rakibin kadrosu geldi Catalina. Bak geldi. Ne var bunlarda? Onlarda da Master Yi var. Samira var. Bard var. Yon var. Renekton var. Renekton.
Güzel.
Çok biliyor musun bunları?
Hayır.
<laughs> Ben de bilmiyorum. Yaklaş birazcık. Yaklaş birazcık. Eyvallah Catalina. Bu sefer senden öyle bir şey istiyorum ki.
Hı.
Öyle bir oyna ki Catalina, bu hafta sonu Wild Rift videomuzu izleyen takipçilerimiz desin ki ya Catalina kendini geliştirmiş.
Wow. Tamam.
Kendini geliştirmiş desin ya. Bu arada hep ben video çekerken hiç takipçiler online olmuyor dostlarım. Hiç online olan takipçi yakalayamadım. Bir yakalasam onları davet edeceğim. Ama yakalayamıyorum yani. Online olun o yüzden bakın. Ben bu videoları genelde, şu anda izlemiş olduğunuz bu videoları ben genelde çarşamba, perşembe. Perşembe günleri çekiyorum. Perşembe akşam saatleri. Perşembe akşam saatlerinde Wild Rift'i indirin. Bana istek gönderin. Size ekleyeyim ve Wild Rift'te beraber oynayalım. Bence güzel mantık olur.
Evet kesinlikle. Perşembe akşamları.
Perşembe akşamları.
Hep.
Aha! Şov başlıyor diyebilir miyiz?
Geldik.
Hadi Catalina.
Ben çok odağım bu arada.
Ben de çok odağım şu anda. Gerçekten hard try hard bir gameplay izleyeceksiniz. Yani bayağı odaklanacağız dostlarım ve en iyi şekilde oynamaya çalışacağız. Benim koridorum sağ alt koridor. Çok böyle acele de etmeyeceğim. Rakiplerimi çok da böyle üstüne de gitmeyeceğim. Sakin sakin oyunumu oynayacağım Catalina. Planım bu şu anda. Senin planın nedir?
Ben de. Ben de aynı şekilde ve bu sefer ne kadar kill alabiliyorsam alacağım ve çok ölmeyeceğim. Ben çünkü çok ölüyorum ya.
Bak şu an bak iki kişi geldi, kaçıyorum. Gel gel içeri gel. Bak kulemin yanına yaklaşamıyorsun değil mi? Değil mi? Kulemin yanına yaklaşamıyorsun. Aa, bunlar 3 kişi burada, biz nasıl yapacağız?
3 kişiler mi?
Şu anda 3 kişi savaşıyoruz Catalina. Yanımda pilav bulans var. Abi yardıma gel. Tamam, okumu açtım, ok özelliğimi açtım. Şimdi gelin lan. Oğlum şimdi gelin lan. Haydi oğlum. Gel gel kuleye gir gel. İçeri gir, içeri gir gel. Gel. Gel, ne oldu, yamuldun mu? Yamulursun, böyle yamulursun. Canı bayağı azaldı bu arada. Gel oğlum buraya. Gel. Hadi gelsene lan, korkma lan. Dark Knight. Senden mi korkacağım? Al bakalım. Bence siz de bana yardıma gelebilirsin Catalina. Ne diyorsun?
Ben şu an orta koridordayım ve orta koridor bomboş. O yüzden mecburum burada kalmak.
Oradan yardırıyor musun? Biz şu an baskıyı kurduk dostlarım.
Evet.
Rakibe baskıyı bir kere kurduk. Onları yaklaştırmadık. Kolay lokma olmadığımızı gösterdik. Kolay lokma olmadığımızı sanmasınlar.
2'ye 1 misin?
Sansın. Ben 2'ye 2 gibiyiz şu anda galiba.
Ha iyi o zaman.
Biri daha gelse güzel olurdu ama. Bastım okulunu indireceğiz Catalina. Bak şu an nasıl geri çekildiler dostlarım, görüyor musunuz? Nasıl geri çektik ama? Nasıl geri çektik? Minyonları da indiriyoruz ki bizim minyonlarımız ilerleyebilsin. Minyonlarımız ilerleyebilsin. Haydi abi devam. Beni yalnız bırakmayın bak. Ben eş olarak yakalandım mı kötü oluyor. Sonra gidiyorum.
Niye tek savaşamıyor musun?
Savaşırım tabii ki de, bak adamı indirdim Catalina, görmüyor musun?
Aferin.
Savaşamaz mıyım sence? Bak adam geri çekildi dostlarım. Adamı geri çekmek de bir başarı. Ama şu anda 2 vs 1'im ve bunu yapamayabilirim. Geldi bizim çocuk, tamam.
Ay öldürecektin ya.
Hayır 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 hayır.
Şu an sanki seni yenmem gerekiyormuş gibi hissediyorum. O yüzden biraz şeydeyim.
Abi <laughs> evet sanki hep böyle şey değil gibiyiz değil mi yani? Sanki bir savaş içinde gibiyiz ama bugün öyle bir şey yok dostlarım. Bugün düz Wild Rift oynuyoruz da.
Bir kill aldım.
Ben öldüm bu arada. 2 vs 1 yakalandım. Ama benim koridor çok kötü. Bu sefer harbi.
Keşke bugün oynasaydık öyle bir şey.
<laughs> Bu sefer harbi ama öldün. Gel gel beraber gidelim. Hangi koridordasın?
Ben ortadayım. Ortaya gel o zaman.
Hayır abi gelmem. Bizim koridor çok kötü dostlarım. Yanımda o.
Aa, sağ taraf sıkışmış.
E diyorum sana sağ tarafta sıkıntılar var diye. Gel diyorum.
Ama her şeyi boş bırakamayız ki.
Ya gel gel sen gel, dinle beni. Gelmiyorsun, ölüyorsun sonra bak. Abi geldiler yine ya. Abi gelin lan artık yeter ama ha. Hakikaten öldüm. Ya of ya ama bu nasıl bir şey? Gel ya, yardıma gel.
Ama gelemem. Bak birini öldürüyorum şu an.
Abi yardıma gel. Yardıma gelmezse ölüyormuşum. Benim koridoruma gelmezse ölüyormuşum.
Bekle şunu öldürüp geleceğim o zaman.
Yok dostlarım yani ben tek mi savaşacağım? 3 kişi var karşımda. Kimse yok yanımda ya, bizim koridoru.
Gerçekten tek misin?
Tekim tekim, vallahi tekim, yemin ederim tekim ya. Vallahi billahi tekim, kimse gelmiyor.
Ay öldüm.
Ölüyorsun zaten, gel bari bana yardım et de birkaç kere alırsın hayatında.
Tamam geleceğim. Tamam şimdi gel. Gelmiyorum. Öl.
Geliyorsun.
Öl. Gelmiyorum.
Öleyim tamam gelme. Ben yalnız da savaşırım dostlarım. Ölmemi kabul etti. Şu pilav bulansı kim getirdi benim yanıma ya? Ya şunu benim yanıma kim getirdi ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Gel saldıralım diyorum. Yarıp kırıp bir yerlere gidiyor. Boş bırakıyor ya.
Ben de şu an kendi yerimi boş bıraktım. Ama senin için geliyorum.
İndireceğim, indiremiyorum kimseyi ya. Ben uzak karakterim abi. Ha Katana gel burada. Herif bir şey yapacak o, söyleyeyim sana, dikkat et. Bak yine iki kişi geldiler, gördün mü?
Oha ya.
Of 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 of.
Oha.
İçinden geçtim. İçinden geçtim. Hadi gelin lan, ne oldu? Abi bak 2 vs 1 ben ne yapabilirim? Abi şu pilav bulansdan nefret ediyorum ya. Sinir oldum çocuğa ya. Ya kardeşim savaş olunca niye gidiyorsun? Savaş yokken geri geliyorsun. Ya savaş varken gelmen lazım güzel kardeşim benim, değil mi? Savaş varken gelmen gerekiyor. Yani orada bir fight içindeyken, rakipler bizim kulemize doğru yaklaşıyorken ya da rakipler beni yok ediyorken takım arkadaşına destek olmak adına gelmen gerekir. Oyun böyle oynanır dostum benim. Sen şimdi orada gidersen başka yerlere ve beni yalnız bırakırsan bu iş olmaz Catalina, değil mi?
Olmaz. Ben şu an tek kaldım mesela. Şu an oha.
Ya bunda beni kim bıraktı buraya ya?
Ne yaptı böyle ya?
Ne bileyim ya. Şu pilav bulansı çok sinir oldum ya. Burada o işler karıştı ama ben artık çok sıkıldım. Artık bütün ultilerimi fırlatacağım ya.
Ben öleceğim bu arada ama yine de gitmiyorum ya.
Şunu indirelim bari, gel. Öldüm. Öldüm! Öldüm! Yok abi yok. Bırakıyorum ya koridoru. Bomboş bırakacağım koridoru ya. Koridoru bomboş bırakacağım. Bana ne abi, ben ne düşünüyorum? Sizin umurunuzda değil. Kaç kilim var?
Bir.
Dur ya, bir şey alacaktım, alamadım. Ne alayım?
Sen hiç kilin yok mu?
Yok. Mutlu musun? Catalina 3 vs 1 atmaktan nasıl kilim olsun? Ha? Söyle bakalım.
Zormuş ama evet. Üçü bir yerde. Bir de biri bir şey yapıyor. Yanından böyle dişler bir şey çıkıyor. Kötü o.
Dişlerini başlatacaklar onlar benim şimdi. Bak tekim yine bak, görüyor musun? Tekim.
Nereye gittin? Aşağıda mısın?
Aşağı gel Catalina, bak buraya gel.
Geliyorum tamam geliyorum ya.
Sal şunları. Orada sanki dünyayı kurtarıyormuşsun gibi davranıyorsun da bir şey yapmıyorsun orada da. Dünyayı da kurtarmıyorsun yani. Gel şurada ikimiz.
Ama bak iki kişi gidiyor. Yakacaklar şimdi.
Ha, ilk defa bir videoda hayatımızda bir Wild Rift videosunda bir koridorda ikimiz de savaşalım. Ne diyorsun? Güzel olmaz mı? Bence çok iyi olur.
Olur bak üç kişi olduk. Orta tarafı yıkacaklar şimdi.
Şurada abi, şurada. Bak gitme Plabulans. Keko. Gidiyor musun sen de?
Ay geldiler. Gittim valla.
Bence gitmeseydin ama. Uf, ne yaptı? Nereye götürdü şimdi bu? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Oha nereden çıktı diğeri? Diğeri nereden çıktı? Ay yenilmeyelim.
Abi bunlar, bence bu rakip çok iyi bir de dostlarım. Ya ilk defa şu an hezimete uğruyoruz ya. Resmen normal bir Wild Rift videosunda şu anda kill alamadım. Rakip 3'te 3 yaptı. Durdurulamıyor bak. Kim bu herif? Nerede saklanıyor? Oyunu biliyorlar demek ki.
Evet.
Biz dereceli girmiş olmayalım.
<laughs> İnşallah girmemişiz.
Bence biz dereceli girdik ha, ben sana söyleyeyim. Olabilir ha.
Öyleyse de hiç dert değil. Çünkü bir kilo aldım demek ki iyiymişim.
Ben alamadım. Nereye gidiyorsun sen şimdi mesela?
Bilmiyorum ki gidiyorum işte.
Bence dostlarım biz dereceli falan girdik, benim görüşüm. Bunu mu keseceğiz?
Keseyim. İlk defa yapıyorum.
Abi biz bunu mu keseceğiz sadece?
Yo ben bunu yapacağım şu an. Sen yapmak zorunda değilsin.
Yo, ben keseceğim bunu şimdi.
Hayır bırakır mısın bana?
İzle.
Bana bırakır mısın?
Bak nasıl kesiyorum. İzle.
Bana bırakır mısın?
Aldım. Gel gel. Gel Catalina buraya. Bak bana geldi, gördün mü? Altında bir şeyler var. Bunları kesince bu arada ekstra puanlar falan geliyor. O yüzden bunları kesmek de önemli. Bak şimdi rakibe yardıma geldim. Ay <laughs> arkadaşıma yardıma geldim. Bak nereye attı yine ya.
Kime yardım?
Nereye attı yine ya? Abi bu fena oyuncu.
Gerçekten.
Fena oyuncu. Çok iyi oyuncu. Bunlar ultra iyi oyuncu yani Catalina.
Ay ay biri geldi Allah ya.
Gördüm gördüm gördüm.
Of.
Uf, bayağı vurdum ona Catalina.
Vurdum da. Gitti.
Bir işe yaramadı ama.
Gel o zaman.
Abi canım az. Geldi adam geldi. Gitme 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 gitme. Gitme. Ne sana muhtacım. Biz bence dereceli girdik. Yani şu anda oyundaki en iyi oynayan Wild Rift oyuncularıyla oynuyoruz.
Çok iyiler ya.
Biz o kadar iyi değiliz abi. Biz o kadar iyi değiliz. Bizim de yani ne yapalım, o kadar iyi değiliz. Bunlar bize hezimete uğratabilir mi acaba?
Bilmiyorum.
<laughs> Ne diyorsun?
8 vs 26.
Oha! Kesin dereceli o zaman.
Kesinlikle çok iyiler bu arada.
Normalde böyle bir oyun oynamadık dostlarım daha önce hiç. Yani ilk defa bu kadar hezimete uğradığımızı görüyorsunuz. Yüksek ihtimalle dereceli oynuyoruz şu an ama pes etmek var mı bizim lügatımızda?
Yok.
Çünkü bak bunlar nerede kaçacaklarını da biliyorlar. Ben en azından bak kendi görevimi yaptım yani. Kulemi yıktırtmadım. Amaç rakibin bizim bölgemize gelmesi değil mi? Ben bunu engelledim. Bak şu anda da minyon indiriyorum Catalina. Sen ne yapıyorsun?
Ya benim bitkilerimi kırıyor.
Bak gel bence bu şeye gidelim Catalina. Şu kuleleri kıralım bunların. Benim alt koridorda. Gelsene.
Geliyorum.
Boş işler müdürlüğü yapma, gel.
Gerçekten sadece dolaştım.
Gel o zaman, tamam.
<laughs> Sağ sol gittim o kadar.
Hadi gel aynı yerde oynayalım.
Geliyorum. Aşağıda mısın?
Aşağıdayım, adam geldi.
Ben minyonlarla beraber geliyorum.
Abi yine iki kişiler ya.
Aa sen misin bu? Yok lan. Bak orada solda biri var, solda biri var.
Bu benim, geldim.
Yine geldiler, çok fazlalar sayıları.
Gidelim mi?
Geldi şurada şurada şurada. Bu bizden, tamam bu bizden. Fenalar abi.
Nasıl oluyor ya? Öldüm. Nasıl ya?
Abi bunlar çok iyiler. Bak kaç kişiler? 1, 2, 3 kişiler orada. Yok dostlarım. Yani şu anda ultra bir takımla oynuyoruz ya. Ultra üstü bir takımla oynuyoruz.
Çok da hazırlıklı gelmiştim. Güzel oynayacağım diye.
Bak şu anda sağ üstteki skoru görebiliyorsunuz. 31'e 9. Yani 31 puandalar. Biz 9 puandayız. Ya 9 kilimiz mi var?
Evet.
Onların 31 kili var.
Oha ya.
Peki biz gel bir sağ bak gitme. Beni takip eder misin Catalina? Gel arkandayım, arkana arkana gel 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 gel. Sen beni dinle tamam mı? Bak hiç kimseyle uğraşmıyoruz. Madem kiralamıyoruz şu anda. O zaman bize taktiksel bir oyun planı çizeceğiz Catalina seninle ve gel gel alttan alttan.
Tamam.
Bulaşma minyonlara, gel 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 gel.
Bulaşmıyorum.
Çalıların içinden geçe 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 geçe. Gel aşkım.
Geldiler ama bize geliyorlar.
Bak minyonları indirelim. Tamam bunları indirelim. Gel hemen indirelim şunları. Kolay zaten bunları indirmek. Biz anca bunları indirebiliriz. Sen de gel. <laughs> Gel bunları indirelim. İndir hemen, indir indir. Ya aranızda bu arada gerçekten iyi Wild Rift oyuncuları varsa indirin şu oyunu ya da beni ekleyin. Gelin oynayalım dostlarım yani. Sizlere burada desteğinize ihtiyacımız var aslında. Bu arada takipçileri olarak oyunları kazanalım.
Evet.
Bence biz alttan bak buradan kuleleri yıkalım Catalina.
Tamam olur.
Fokusumuz kulelerin canını götürmek olsun.
Mantıklı.
Yani adamları öldüremiyoruz. Adamlar da bizim şu anda bizim koridorumuzdaki kuleleri yıkamadılar yani baktığınız zaman. Hadi abi gel. Gel Catalina. Vur. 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 Bak yıktık işte bu.
Yıktık vallahi evet.
Bu abi devam. Biz devam. Buradan devam abi.
Mis gibi evet.
Geldi.
Geldi.
İndir indir korkma.
Öldüm. 3 saniyede öldüm.
Abi bu ne yapmış? 11 level bu çünkü. Olayı görüyor musunuz?
Ama
Olayı görüyor musunuz? İki kişiyi öldürmesi 2 saniye falan aldı.
ben de yüksek levelim ama.
Nasıl, kaç levelsin?
Bilmiyorum ki şu an.
Ben kaç levelim? <laughs> Nereden bakacağız ona?
<laughs> Bilmiyorum ki.
<laughs> Hiçbir şey bilmiyorsun ki. Tamam tamam dur tamam ya, anladık ya. Anlaştık tamam, bekle. Bekle.
Kaç kere öldün?
7.
Ben 6 kere ölmüşüm.
Ay çok iyisin tamam.
Evet. Aşağıdan mı yine?
9 levelsin, ben kaç levelim? Ben de 9 levelim. Aynı levelimiz. Abi aşağıdan devam. Teslim ol bak, teslim ol çıktı sağ üstte, görüyor musun? Teslim olma Catalina. Olmamayı seç.
Hayır asla.
Olmamayı seç. Oradan seçmen lazım. Çabuk olmamayı seç.
Seçtim.
Tamam aferin. Teslim olmak falan yok abi. Ne teslim olmayı ya? Neye teslim olalım ki? Gel Catalina gel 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 gel. Bak oha hareketleri görüyor musun? Nasıl pusuya düşürdüler Catalina.
Nereden çıktılar ya?
Abi bunlar of diyorum ya.
<laughs>
Oradaki çalılara pusmuşlar. Geldiğimiz anda pat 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 pat.
Çok fenaydı ama.
Çok iyiler. Burada bunlar bence sesli falan oynuyorlar.
Bak bizimki ne yapıyor? Bizimki ne yapıyor? Gitmiş orada şey kesiyor.
Şimdi bir şey diyeceğim de dostlarım, yani terbiyeme şey olacak. Terbiyem bozulacak. Bence bak bunlar net bir şekilde yani bir yerden sesli konuşuyorlar tahminime göre. Sesli iletişim kurarak oynuyorlar ve hani plan yapıyorlar.
Evet.
Bak şurada bekleyelim, burada bekleyelim. Ya biz de öyle oynayalım.
Biz de beraberiz.
Tam 5 kişi getireceğim. Tamam mı? Muammer. <laughs> Diğer çocuğun ismini unuttum. Rauf. Bak. Elimden geleni yapacağım, öldüremiyorum ama Catalina. Bak sen değil, nasıl eritiyorlar abi Catalina'yı. Bunlar fena oynuyorlar.
Bir dahaki videoda Wild Rift videosunu bekleyin. Getireceğim abi 5 tane kişi. Zaten Rauf iyi oynuyordu. Muammer biraz kötü.
Evet.
Dördümüz, bir de Alevcan'ı getireceğim 5. 5 v 5 atacağız Catalina.
Evet.
Tamam mı?
Hazır hepimiz de konuşuruz mis gibi.
Evet.
Olur.
Yani belki Wild Rift gelemeyen olursa sizlerden birisini alacağım o videoya. Bu videoyu beğeni bırakın, yorumlara linkinizi yazın. Abi sana arkadaşlık isteği gönderdim yazın. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Yapacağım ya. Birini getireceğim abi.
Galiba kulemizi yıkacaklar.
Neredeler?
Çok yakındalar çünkü. 12'ye 47 nedir ya? Dalga mı geçiyorsunuz ya?
Hayatımda hiç böyle yenilmemiştim Wild Rift'te. Hayatımda hiç böyle yenilmemiştim Wild Rift'te Catalina.
Birini öldürdüm.
Aa! Ben de kill aldım.
Allah birini öldür. Yo ama sen benimkini çalmışsın çünkü.
Yeah! Canım dolsun dolsun dolsun, can dolsun abi. Can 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 can.
Benimkini çalmışsın.
Dol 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 dol, tamam.
Benim kilimi çaldın.
Ağlama ağlama. Bak köpek attım sana <laughs> Catalina. Tamam, burayı mı koruyoruz? Bunlar bizi... Ben ilk defa hayatımda yenileceğim galiba böyle hezimet. Wild Rift'te daha önce hiç böyle yenilmemiştim.
Evet bu fenaydı.
İlk defa böyle yeniliyorum şu an.
Biri daha geldi. Ya üf ya ben öldürüyordum ama.
Gel gel öldürelim şunu. Bayağı canını indirdim. Abi kaç kişi geliyor bunlar ya? Bırakın lan kuleyi.
Ben benim şu an mesela birini öldürdüm.
Ha?
Ama çıkmadı bende. Niye? Sen mi çaldın yine? Yo.
Öldürememişsindir.
Ama öldürdüm.
Biz vardı bu arada iyi savunma yapıyoruz ha. İzin vermiyoruz rakibin gelmesine, farkında mısın? <laughs> Dedim ben.
<laughs> Biliyordum.
Gel gel gel. Dönme kızım, ölürsün.
Ya.
Abi çok şu 13 level Yusuf Bey midir nedir, çok fena oynuyor ya. Abi çok dön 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 abi dön bak. Ya sen yanındaki
Kimse düzgün oynamaz ya.
kimse bugün çok kötü ya bizim ekip. Ekip çok kötü dostlarım ya. Hayatımızda ilk defa bu kadar kötü bir ekibe denk geldik. Gidin şuradan. Of.
9 kere ölmüşüm.
Of. Abi fena oynuyorlar ya.
Geldiler, geldiler.
Geldiler abi, geldiler abi.
Canlan hadi.
Lan ne canlandı, 30 saniye var ya. Bak bizden ayakta bir kişi var. O da Catalina. Bakalım Catalina'yı izliyoruz şu anda. Onun ekranında izliyorsunuz. Ben de ondan izleyeyim.
<laughs> Bak saniyesinde ölüyorum, anladın mı?
Olsun. Rakip çok iyi.
Evet çok iyiler ya.
Rakip çok iyi. Biz kötü değil. <laughs> Biz de kötüyüz. Ama hayatta dostlarım her zaman kazanamazsınız ki şimdi. Her zaman kazanırsanız zaten mantıklı değil ve iyi olmaz. Hayatta bazen de kaybetmek önemlidir. Biz de şu anda bunu yaşadık.
14'e 54.
İlk defa böyle bir kaybediş yaşıyorum Wild Rift'te. Hayata çok kaybettik de. Wild Rift'te.
Dönemiyorum bile şu an hayata yani.
Vurun şunlara, vurun baba. Abi yok la, teslim ol tamam.
Olmayacağım.
Ben de kabul etmedim teslim olmuyor. Öldün mü sen de? Bitirdiler ki oyunu. Bak şimdi girdiler içeriye. Ama bu tarafı da bir görmüş olduk. Hep kazanıyorduk dostlarım Wild Rift videolarında.
Evet.
İlk kez hayatımızda nasıl yeniliyormuş onu da görmüş olduk. Bence güzel bir deneyim oldu. Bak.
Bir saniye sürdü ölmem.
Abi fenalar ya.
Aa.
Bunlar harbi pro e-sporcu gibi bir şey bunlar bence.
Gerçek.
Vallahi yani e-sporcu gibiler, helal olsun hepsine buradan. İyi oyuncularmış. Bunu öğrenmiş olduk.
Ve
Yine de teslim olmayı kabul etmeyeceğim.
ben de etmeyeceğim. Son canımın son damlasına kadar da savaşacağım. 2, 1. Oyuna geri döndüm. Geliyorum. Bitireceğim sizi lan. Neredesiniz lan? Ulan neredesiniz lan? <laughs> Abi yok, bir saniyede indiriyorlar oğlum. Nasıl bir şey bu?
Gerçekten ama yani bu kadar olmaz ya.
Şu an bir izleyelim bakalım oyunu. Şu an evet.
Bir de dalga geçiyorlar gibi kuleyi de yıkmıyorlar ya şu an.
Ana yere patlatmaları lazım. Orayı da niye yıkmıyorlar? Yıkıyorlar, yıkıyorlar. Yıkmadılar.
Şey yapamadım, engel oldular.
Abi 63'e 15 ne demek? Ya kardeşim şurayı yıksanıza ya artık ya.
Gerçekten. Nasıl dalga geçiyorlar bizle.
Dalancı dalga geçiyorlar şu an. Baksanıza. Hiçbir şey yapmıyorlar. Ah tam yıkıyor. Evet, geçmiş olsun. Hayatımızda oynadığımız en kötü maç olabilir Wild Rift serüvenimizde. Olsun, kolonyamızı sürüyoruz. Kolonyamızı şöyle.
Çok kötüydü.
Kendimize geliyoruz. Kolonya lazım bu maçtan sonra dostlarım.
Hangimiz en iyi oynayan kişi, bunu çok merak ediyorum. Bakacağım.
Ben bakmayacağım direkt. <laughs> Kendinize iyi bakın dostlarım. Ekranda oyuncu adresim çıktı şu anda. Oyuncu nickim çıktı. Suç Boran'ı Şapşik ve isim etiketim. Beni ekleyin mutlaka. Yani bizi kurtarın dostlarım. Aranızda iyi Wild Rift oyuncuları varsa sizleri bekliyorum. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Akşama manyak bir video geliyor. Akşamı bekleyin saat 7'de. Pardon 5'te. 17.00'da video gelecek. Sizleri çok seviyoruz. Yarın görüşmek üzere. Daha doğrusu akşam görüşmek üzere. Hoşça kalın.